Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum sizlere. Umarım bu korona döneminde hepiniz iyisinizdir. Ee, bugünkü videomuzda sizlere yine bu ikili işlemler yapıyoruz ya, oradan devam edeceğim. Yani yine bir fatura kesip ya bakiye kapatacağım ya da çek alacağım gibi. Şimdi ben burada yine e, bir satış faturası kesip bunun banka havalesiyle nasıl kapatıyorum o işlemi göstereceğim sizlere. Şimdi öncelikle menü bölümünden satış faturalarını bulacağım. Satış ve dağıtım, hareketler ve satış faturaları. Buraya tıklıyoruz. Evet. Ben e, hizmet faturası keseceğim için verilen hizmeti seçiyorum. Perakende veya toptan fatura kesecekseniz de satış faturası yedi ve sekizinci nolu faturaları da kullanabilirsiniz. Şimdi ben hizmet keseceğim için dokuz numaralı verilen hizmet faturasını seçtim. Yine sol taraftan ekle diyorum. Şimdi tarihimi yazıyorum. Belge numaramı yazıyorum. Carimi seçiyorum. Kime keseceğim ben faturayı? Ben bunu Mercedes-Benz'e keseceğim şimdi. Geldim, Mercedes-Benz'i seçtim. Hizmet. Ne hizmeti verdim ben bu Mercedes-Benz'e? Benim hizmetim şimdi burada yok diyelim. Beraber bir hizmet açalım. Onu da görün. Sol taraftan yine ekle dedim. Hizmet kodumu üç yaptım. Bu sefer de yapılandırma bedeli olarak açalım. Sistem yapılandırma hizmeti diyelim. Tamamdır. Bu benim için birim kodu adet zaten. Sistem yapılandırma hizmeti dedim. Seçiyorum. Bir adet diyelim. Ve on bin lira diyelim. Tamamdır. Şimdi ben Mercedes-Benz A Ş'ye bir hizmet faturası kestim. K D V dahil on bir bin sekiz yüz T L olarak. on bin T L artı K D V. Bunu kaydediyorum şimdi. Mercedes-Benz bana bunun ödemesini bankama havale ya da E F T yoluyla gönderdi. Ben artık bankamda ödemeyi gördüm. Şimdi bunu nasıl işleyip bakiyeyi kapatacağım. Bu ekranı kapatalım. Yine menü bölümünden finans, hareketler, banka fişlerine giriyorum. Şimdi burada benim halihazırda banka hareketlerim var. Ben ne yapacağım? Şimdi satış faturası kestiğim için bakiyeyi kapatmam için gelen havale işlemem gerekiyor. Ve gelen havaleyi seçiyorum. Yine sol taraftan ekle diyorum.
Burada banka hesap kodumu seçiyorum. Geldi ama ödeme hangi bankama geldi? Garanti Bankası Maltepe Şubesi'ne geldi benim ödemem. Evet, havale mi E F T mi? Buradan onu belirtiyorum. Havale dedim ben. Hangi cari hesaptan geldi ödemem? Buradan ünvana Mercedes yazıyorum. Aratabilirsiniz bu şekilde de. Ya da sizin hangi ünvanınızdan geldiyse seçiyorum. Bakın on bir bin sekiz yüz lira zaten bana bakiye gösteriyor gördüğünüz gibi. Şimdi seçtim ben Mercedes-Benz A Ş'yi. Tutar on bir bin sekiz yüz diye notumu alıyorum. Açıklamaya da gelen havale Mercedes-Benz diye de bilgi düşeceğim. Bunu alttaki açıklama bölümüne de yapıştırdım. Ve bunu bu şekilde kaydediyorum. Şimdi benim artık bakiyem kapandı ama ben bunu nereden göreceğim bakiyemin kapandığını? Cari hesaplara girelim. Bir ekstra alalım, ona beraber bakalım. Cari hesaplar dedim. Evet, Mercedes-Benz diyorum. Sağ klik, bakın bakiye gözükmüyor zaten. Sıfır diyor ama ben yine de bir ekstrede görmenizi istiyorum. Sağ klik ekstre diyeceğim. Burada ekrana alacağım ekstremi görmeniz için. Bakın on verilen hizmet faturası on bir bin sekiz yüz T L ve gelen havale on bir bin sekiz yüz T L ve bakiye sıfır. İşlemimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.